üç dakikada öğrenebileceğiniz, kış aylarının favorisi olan havuçlu tarçınlı kek tarifiyle geldik. Tam kıvamı ve lezzetiyle deneyen herkes tarafından çok beğenildi. Hadi gelin birlikte malzemelere bakalım. dört yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı iri çekim ceviz, bir su bardağı rendelenmiş havuç, iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu, Hayfene'den lezzeti katlayacak Hindistan cevizi, vanilya özütü ve Alman kurabiyesi baharatı. Derin bir kaba dört yumurta ve bir su bardağı şekeri alıyoruz. Şeker hiçbir yere dağılmasın diye mikseri çalıştırmadan karıştırıyoruz. Daha sonra yüksek ayarda şeker eriyene kadar çırpıyoruz. Sütümüzü ve yağımızı ekleyip yirmi otuz saniye kadar daha çırpıyoruz. Malzemeleri sırasıyla eklemek, homojen bir karışım elde etmek ve kekin kabarması için çok önemli. Daha rahat karıştırabilmek için öncelikle bir su bardağı unu ekleyip yine mikseri çalıştırmadan karıştırıyoruz. Daha sonra düşük ayarda çalıştırıp devam ediyoruz ama buna rağmen tozuyor. Bu aşamada mikseri kek karışımından çıkarıyoruz. Kalan bir su bardağı unu, bir su bardağı cevizi, bir su bardağı havucu, bir paket kabartma tozunu, bir yemek kaşığı Hindistan cevizini, bir tatlı kaşığı Alman kurabiyesi baharatını ve bir iki damla vanilya özütünü ekliyoruz. Bu aşamada tahta bir kaşığa veya spatulaya geçiyoruz. Lütfen mikserlerinizi bırakın. İnanın böyle çok daha güzel oluyor. Videoda gördüğünüz üzere alttan üste doğru karıştırarak homojen bir kıvam elde ediyoruz. Bu kıvama geldiğinde yağlı kağıt serilmiş borcama kek karışımını aynı noktadan döküyoruz. Bu kabarması için önemli. Diğer kek kalıplarında da böyle yapın lütfen. Birkaç kez vurarak havasını alıyoruz. Baloncukları zaten görüyorsunuz. Bu baloncukları mutlaka çıkarın. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında otuz dakika pişiriyoruz. Lütfen son beş dakika kontrollü pişirin. Çünkü fırından fırına farklılık gösterebilir. İlk sıcağı çıktığında kekimizi dilimliyoruz. Benim borcamımdan ötürü, yani borcam şeklimden ötürü dokuz dilim kekim çıktı ama büyük dokuz dilimdi. Siz isterseniz normal dilimli kek kalıplarına yapabilirsiniz ve biraz daha soğumanızı beklemesini tavsiye ederim. Çünkü bu kadar sıcakken mesela bakın şimdi benimkinden hala dumanlar çıkıyor. İnanın soğuyunca kestiğinizde çok daha iyi olacaktır. Ve ben bingo bir lezzet ekledim. Ben bu keki krem şanti ile çok seviyorum. Kesinlikle böyle denemelisiniz. Tarifi beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.